Merhaba arkadaşlar, Falım Astroloji kanalına hoş geldiniz. Boğa ve yükselen boğalar için Haziran ayının ilk 15 gününde neler yaşayabileceklerini hep birlikte bakacağız. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diye hatırlatmamızı yapalım. Kahve falı veya tarot baktırmak isteyenler Falım Astroloji Instagram sayfasından ulaşabilirsiniz. İki ayrı iş konusunda aynı anda kısmet önünüze gelecek. Burada seçim yapmak değil, ikisini aynı anda değerlendirme durumunuz var. Bu konuda daha önceki başarılarınızdan dolayı yaptığınız başarılarının karşılığı olarak size ikinci bir işin teklifi ve bu iş konusunda başarı yaşayacağınız gözüküyor arkadaşlar. Taçlanma yaptığınız başarılarla ilgili taçlanma var ama bir de iyilikler konusunda taçlanma gözüküyor. Bu dönem hayatını değiştireceğiniz bir kişi ya da yaptığınız iyilikle birlikte hayatına iyi bir dokunuş yapacağınız bir kişi gözüküyor. Beklenmeyen bir yerden kısmetinizin gelmesi var. Bir de iki kişinin size gelip bazı kısmetler konusunda fikir alması, yatırım konusunda veya sizin onlara vereceğiniz tavsiyelerle birlikte sizinle birlikte yeni bir yatırım yapma niyetleri olacak. Ailede düşünce içerisinde olan bir kadının size soru sorarak bazı şeyleri çözme çabası, bu anlamda sizin önemsendiğinizi hissetmeniz, sevgi anlamında size değer verildiğini hissetme durumunuz gözüküyor. İki kardeş arasında yaşanılacak bir tartışma. Burada sanki hakem rolünde kalacaksınız arkadaşlar. Bu hakemlik bir tarafın ağır bastığı durum var ama siz orta yolu yine de bulacaksınız gözüküyor. Adalet konusu bu dönem sizin için merkezde olacak. Yani adil mi olacaksınız yoksa kendi hakkınızı mı ön plana alacaksınız konusunda sınav veriyorsunuz sanki. Bu sınavı da çok rahatlıkla atlatabileceğiniz bir durum. Çünkü siz sadece kendiniz için değil, adil olan bir şeyi yapma konusunda tam yıllardır beri zaten bu konuda elinizden gelen çabayı gösteriyorsunuz. Elinizden çıkacak olan bir kısmet var ama bu kısmetin karşılığında daha büyük bir kısmet olarak dönmesi. Aynı yerden aynı şekilde değil ama farklı yerlerden 3 ayrı kısmetin size geri gelmesi durumu var. Masa başında iki kişinin size vereceği teklif var. Bu teklifin içerisinde sizin yaptığınız ya da bir şeyi bulduğunuz bir şeyin daha da büyütülüp, yani sizin işinizle ilgili bir teklif verilecek ve size diyecekler ki hani biz bunu gel buraya kadar taşıyalım, buradan daha da büyüteceğiz diyecekleri bir durum söz konusu.
Üç ayrı yerden gelecek olan kısmetiniz var. Bir kişinin elinden bir gücü alma durumunuz var. Daha doğrusu siz bunu kendiniz elinizle almayacaksınız ama doğal olarak o gücün size geçmesi durumu var. Mesela ailede anne babanın aldığı roller belki size geçmesi anlamında gözükebilir. Bu bir anlamda sorumluluktur ama siz bunu kolaylıkla üstesinden geleceğiniz, daha doğrusu zaten bazı zamanlar hep siz destek veriyordunuz. Şimdi tamamen sizin kontrolünüzde olmuş olacak. İsminde E harfi olan bir kişinin size zarar vermeye çalışması var. Bu çalışmayı bir süredir beri yapmaya çalışıyor ama hani siz bunu fark etmezlikten geliyordunuz. Şimdi gözünüzün önünde bayağı bir sıkıntılı bir şekilde yapmaya çalışacak. O yüzden sen bir dur, sen ne yapmaya çalışıyorsun diyeceğiniz bir durum var. Aslında ona kızgınlık, öfke değil, bunu yapamayacağını, başaramayacağını, bazı şeylerde buna müsaade edemeyeceğini anlatacağınız bir süreç var. Güneş gibi parlayacaksınız etrafınızdaki insanlara karşı. Bu dönem özellikle evinizden çıkaracağınız bir eşya, sanki birilerine destek olmak için, yardım için çıkaracağınız eşyalar var gözüküyor. Bir gözyaşı damlası var, mutluluktan akacak. Bir kadınla ilgili ya da özellikle bir çocuk, kız çocuğu da olabilir. Bu konuyla ilgili ferahlayacağınız bir haber, onun bir istediğinin gerçekleşmesi olarak gözüken bir süreçte gözyaşı, temiz bir gözyaşı dökeceksiniz. Gözlerinizin önünde gerçekleşecek olan bir olaya inanmakta zorlanabilirsiniz. Siz o kişiyi o şekilde hiç görmedim ya da tanımadım dediğiniz noktada şaşkınlık yaşayacaksınız ama insanların diğer bir yüzü de varmış diyerek bu konuyu tolere etmeye çalışacaksınız. Bir kadının eşiyle olan ilişkisinde hüsrana uğradığını göreceksiniz. Hani bunu normalde her şeyi toparla dersiniz birisine nasihat olarak ama bu sefer toparlanamayacağınızı bildiğiniz halde susma hakkınızı kullanmak yerine yine de onun mesela sıkıntı yaşayacağını bile bile durdurmak isteyeceksiniz gözüküyor. O evlilikten gitmesini durdurmaya çalışacaksınız. Kalbinizde iki tane dilek var bugünlerde gerçekleşmesini istediğiniz. Birisinin biraz daha zamanı var ama ikincisini hızlı bir şekilde gerçekleşecek olarak gözüküyor. Kafanızda çok fazla soru işareti var. İnsanlar özellikle sizin bu dönem kafanızı karıştıracaklar. Her şey sanki bildiğinizde her şeyin değişmesi gibi. İnsanlara güven konusunda güvenilebilecek insanlar da mı varmış noktasına geleceksiniz. Aslında burada kilit olan şey iki kişinin size yaptığı iyilik veya Hayatınızı kolaylaştırmak adına gösterdiği çaba olarak gözüküyor. Birisi geçmişte tanıdığınız birisi, birisi yeni tanıştığınız birisi olarak gözüküyor. Bazen hani zaman değildir, insanların kalitesi kendiliğinden belli olur. Bu süreçte tam böyle. 7 rakamında alacağınız bir haber sizi maddiyat konusunda biraz zorlayacak. Çünkü adalet konusunda bir hak ödenme ya da unutulmuş bir paranın ödemesi olarak çıkacak. Bu anlamda bir ceza gözüküyor. <clears throat> Önümüzdeki süreçte imza atacağınız bir kağıt var. O imza atacağınız kağıda ikinci bir defa düşünmeniz ya da şartları değiştirebiliyorsanız şartları değiştirmenizde fayda var gözüküyor. 2-3 ayrı yerden gelecek olan kısmet var. Bir de elinizden sanki bir şeye niyetlenmişsiniz de sadaka çıkarmak gibi düşünün ya da bir o konuda yüzünüzü güldürecek bir durum söz konusu olacak. Yani verdiğiniz sadaka ya da yaptığınız iyilik tam yerine ulaşmış ve sizin bu bir defa çıkardığınız sadakanın 3 katının karşılığının gelmesi durumu gözüküyor. Boğa burcu bu dönem nazar konusunda gündeminiz ağır olacak. Her gördüğünüz kişinin aslında siz ne kadar yıldızınız yüksek olsa da nazar konusunda da alacaksınız. Aile içerisinde bir kavga, bir tartışma, özellikle kardeşler arasında sıkıntılar var. Onların yani kavga gürültü olabilir ama bu daha çok dil yarasından bahsediyor. O kişilerin size söyleyeceği kelimeler sizi kalpten yaralayacak. Hatta arkanızı dönmek istemeyeceksiniz ama artık yeter bu kadar da fazla dediğiniz noktaya gelmiş gözüküyorsunuz. Yaşlı bir kişinin hastalanması, hani bir şeyin beklentisi olur da onun gerçekleşmesi olarak düşünün bu dönem. Bu sürecin artık sonuna geldiğinizi, bu dönem zaten önümüzdeki süreci, hani evdeki aile sorumluluğunun size geçmesi anlamına geliyor bu. O yüzden onun hastalanması sizin sorumluluk almanıza vesile olacak. Bir araba alım satımı ile ilgili bir fırsatınız olacak bu dönem özellikle, ama aldatılma durumu var. Yani yapacağınız işi garantili bir yerden yapın ya da yaptığınız işleri gerçekten detayına kadar dikkat ederek yapmanızda fayda var. Parası anlamda girişleriniz var. İş konusunda, kariyer konusunda seçim hakkınız önümüzdeki dönemde kullanacaksınız ama para anlamında sıkıntı yaşamaktan çıkıyorsunuz gözüküyor. İki tane dileğiniz var. Kalben istediğiniz bu iki dileğin de hızlı bir şekilde gerçekleşmesi gözüküyor. Evet, boğa ve yükselen boğalar için dilekleriniz arkadaşlar, en azından kafanızda sorusu olan bir şeyin cevabını bulmanız açına odaklanın. O sorunuzun cevabı olarak düşünün. Onunla bir vakte kadar mücadelenize devam edeceksiniz.
Bu ayın 10'u olur, 10 günde 10'u, 20'si, 30'u olur ama bu onlu vakte kadar yapacağınız mücadelenin sonrasında kazanacaksınız ama 10 gün ya da onlu bir vakte kadar da çok zorlanacağınızı gösteriyor. İkinci dileğiniz konusunda parasal anlamda sıkıntınızdan ferahlığa çıkmışsınız. Etrafınızda kendinize dost edineceğiniz yeni insanlar olmasına rağmen bir de aile büyüklerinden de size verilecek maddi manevi destek olarak gözüküyor. Eşler arasında da bu dönem yapılan işler konusunda birbirine destek olma, parasal anlamdaki sıkıntınızın bittiğini söylüyor. Üçüncüsü, mutlu olacağınız, aile içerisindeki bir mutluluğu kutlayacağınız söz konusu. Özellikle eşlerle ilgili ortak iş yapma ya da eşlerin birbirine destek olması konusunda daha olumlu, daha verimli bir sürecin içerisinde olacağınız gözüküyor. Evet, boğa ve yükselen boğalar için Haziran ayının ilk 15 gününde neler yaşayabileceklerine hep birlikte baktık. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.